Değerli arkadaşım merhabalar. Bu dersimizde eşitsizliklerin 8. testini çözeceğiz. Hazırsanız hemen ilk sorumuzun çözümüyle dersimize başlayalım. Abone olmadıysan hemen durdur videoyu, abone ol, öyle gel başlayalım. Eşitsizliğin çözüm kümesinin eksi sonsuz eksi 4 açık aralığı olduğu bilinmektedir. Buna göre ikinci dereceden f fonksiyonu için fx büyüktür 0 eşitsizliğinin çözüm kümesi aşağıdakilerden hangisidir diyor. Öncelikle paydadaki ifadeyi çarpanlarına ayıracak olursak x eksi 2 çarpı x eksi 1'dir değil mi? Evet. Şimdi pay kısmına bakıyorum arkadaşlar. Pay kısmı fx çarpı x eksi 1'dir. Sıfırdan küçük olduğu yerleri arıyoruz. Bakın x eksi 1'ler burada birbirini götürecek. Fakat hemen notumu alıyorum. X eşittir 1 olamaz. Niye? Çünkü x eşittir 1 olursa payda 0 olur. Tanımsızlık değeri getirir. Şimdi arkadaşlar çözüm kümemize bakıyorum. Eksi sonsuz eksi 4. Biz şimdi çözüm kümemize ne yapıyorduk? X değerlerini buluyorduk değil mi? X değerlerin sınırlarının içerisinde arkadaşlar eksi 4 var. Eksi 4 var. Dolayısıyla şimdi x eksi 2 dediğimiz bizim tek katlı kök değil mi? Evet. Biz şimdi işaret tablosu yaparken arkadaşlar tek katlı kökleri işaret tablomuza yazıyoruz. Ama buradaki 2 çözüm kümemizde yok. O zaman niye alınmamıştır ki? Demek ki 2 x eksi 2 çift katlı kökmüş arkadaşlar. Yani 2 burada çift katlı kökmüş. Çift katlı olacaksa o zaman arkadaşlar demek ki fx fonksiyonunun içerisinde de x eksi 2 çarpanı muhakkak olmalı. Hocam biz zaten çözüm kümesine yani x değerlerini ne yapıyoruz? Sınır değerlere böyle yazıyoruz. O zaman eksi 4 kimin çarpanı? Sence kimin çarpanıdır? Tabii ki fx'in çarpanı arkadaşlar. Çünkü x eksi 1'den x eksi 2'den gelemeyeceğine göre eksi 4 çarpanı mecburen fx'ten gelecektir. Dolayısıyla x artı 4 diye bir çarpanı olması lazım. Niye? Çünkü bakın burayı 0 yapan x değeri eksi 4 ya. Burası da eksi 4. Bundan dolayı x artı 4 diye çarpanı olması gerekiyor. Tabii bir de katsayı yazacağız arkadaşlar. Ben a'nın burada pozitif ya da negatif olduğunu bilmiyorum. Buna göre yorum yapacağız. Burada a da bizim için önemli. Niye? Çünkü tabloyu yaptıktan sonra sağdan itibaren artıyla mı başlayacağım, eksiyle mi başlayacağım? Buna göre yorum yapacağız. Şimdi tablomu yazıyorum. Sadece tek yazacağım değer ne? Bakın x eksi 1'i zaten burada ne yaptık arkadaşlar? Sadeleştirdik. X eksi 2 de çift katlı kök olduğundan tablomuza yazmıyoruz. Çünkü söylediğimiz gibi tablomuzun en sade halde olmasını istiyoruz. Dolayısıyla benim sadece yazacağım değer nedir? Eşitsizlik tablosuna eksi 4'tür. Şimdi sağdan itibaren diyelim ki a büyüktür 0 olsa. A büyüktür 0 ise. O zaman arkadaşlar fx ne olacaktır? Pozitif olacaktır. Kolları yukarı doğru olan bir puan. Burada x'in katsayısı artı, burada artı, artı. 4 tane artının çarpımı ve bölümü artı yapacaktır. Dolayısıyla sağdan itibaren artı, eksi diye giderim.
Bana ne lazım? Sıfırdan küçük olan kısımlar lazım. Dolayısıyla taradığım zaman çözüm kümesi buradan gerçekten de eksi sonsuzla eksi 4 açık aralığı geldi. Burada zaten dahillik söz konusu olmadığından dolayı eksi 4'ten de açık yaptık. Peki bizim bulduğumuz çözüm kümesiyle bize verilen çözüm kümesi aynı mı? Aynı. Demek ki A'nın burada arkadaşlar sıfırdan büyük olma durumu doğruymuş. Olmasaydı sıfırdan küçük olma durumuna bakacaktık. Tamam. İkinci dereceden f fonksiyonu için fx büyüktür 0 eşitsizliğinin çözüm kümesi aşağıdakilerden hangisidir? Zaten arkadaşlar fx'in biz çarpanlarını biliyoruz. Bakın burayı 0 yapan değer 2, 2, diğeri de eksi 4'tü. Hemen fx için eşitsizlik tablosu yapıyorum. Köklerimi küçükten büyüğe doğru sıraladım. Fx'in katsayısı zaten artı a artı olduğundan dolayı arkadaşlar sağdan itibaren artı eksi artı diye gidiyorduk. Bize sıfırdan büyük olan kısımlar lazım. Sıfırdan büyük olan kısımlar bakın şöyle. Yani biz bu çözüm kümesini şöyle yazabiliriz. Eksi sonsuz eksi 4 açık aralığı birleşim 2 4 açık aralığı arkadaşlar. Çünkü 2 4 diyorum, 2 sonsuz açık aralığı. Çünkü burada sıfıra dahil olmasını istemediğim için bu şekilde yazabiliriz. Ama şöyle de yazabilirim. Bak, reel sayılar benim işimi görüyor mu? Görüyor. Görmeyen kısım sadece hangisi arkadaşlar? Eksi 4 ile 2 aralığı. O yüzden biz burayı şöyle de yazabiliriz. Bakın reel sayılardan eksi 4, 2 kapalı aralığını çıkarırsam. Niye kapalı aralığını çıkaracağım? Arkadaşlar normalde bakın şurada sınır değerlerimiz eksi 4 ile 2 değil mi? Eksi 4 ile 2 dahil olacak mı çözüm kümesine? Hayır. O yüzden arkadaşlar eğer çıkardığım kümenin içerisinde eksi 4 ile 2 dahil olsun ki benim aradığım çözüm kümesiyle benzeşsin. Tamam mı? O yüzden bak burada çıkarıyoruz. Reel sayılardan çıkarıyoruz. O yüzden çıkardıklarımda eksi 4 ile 2'nin dahil olması gerekiyor. Dolayısıyla doğru cevabımız A şıkkı. 2'ye bakalım şimdi. Aşağıdaki dik koordinat düzleminde y eşittir fx eksi m ve y eşittir fx artı m fonksiyonlarının grafikleri verilmiştir. Buna göre eşitsizliğinin çözüm kümesi aşağıdakilerden hangisidir diyor. Arkadaşlar bakın grafik sadece ne yapmış? Ötelenmiş. Nereye ötelenmiş? Sola ötelenmiş. Hocam nereden anladın? Bakın buradaki 4 değeri aşağıda ne olmuş arkadaşlar? 2 birim sola ötelenerek 2 olmuş. Yani şimdi peki ne kadarlık bir öteleme var? Şimdi m'nin ben pozitif mi negatif mi olduğunu bilmiyorum. Negatif mi pozitif mi olduğunu bilmiyorum. Ama aslında biliyoruz. Niye? Çünkü eksi m değeri x ekseninin sol tarafında olduğundan dolayı eksi m değeri sıfırdan küçük olacaktır. M'nin katsayısını pozitif yapmak adına eşitsizliği eksiyle çarptığımda eşitsizlik yön değiştirecektir. M küçüktür. Ne olmuş oldu? Özür diliyorum arkadaşlar. Eşitsizlik yön değiştirecekti. Dolayısıyla m büyüktür 0 olmuş oldu. M'nin pozitif olduğunu anladık arkadaşlar. Fx eksi m var. Bir de fx artı m var. Eksi m'den artı m'ye gidene kadar 2m gidilmiş arkadaşlar. Peki 2m nereye ötelenmişti? 2m sola öteleme var.
Peki ötelenmiş hali de bak 4'ten 2'ye ötelenmemiş mi? Yani 2. O zaman bu 2m dediğimiz arkadaşlar 2'ymiş aslında. Her tarafı 2'ye bölersem m değerini 1 olarak bulmuş oluruz. M değeri 1 ise 5 çarpı 1'den bakın burası 5'ti. 2 birim sola ötelediğimden dolayı arkadaşlar o zaman bu p'nin ne olması lazım? 3 olması lazım. Hatta n değerini de buluruz. M değerini ben 1 olarak bulduysam eksi 1'di. 2 birim sola ötelediysem n değerinin de eksi 3 olduğunu rahat bir şekilde anlayabiliriz. Peki şimdi bizden ne isteniyor? Her şeyi bulduk. Artık bundan sonrası kolay. Buna göre diyor bu eşitsizliğin çözüm kümesi aşağıdakilerden hangisidir? Bu ifadenin köklerini bulacak olursam n ve p'dir. İşaret tablosunda kökleri küçükten büyüğe doğru yazıyorduk. Hangisi küçük hangisi büyük? N solda P sağda olduğundan dolayı arkadaşlar N'yi sola P'yi de sağa yazdım. X'in katsayısı artı, X'in katsayısı artı, artı ile artının çarpımı artı olduğundan dolayı sağdan itibaren artı, eksi, artı diye gidiyorum. Bana sıfırdan küçük olan kısımlar lazım. Sıfırdan küçük olan kısımda arkadaşlar N virgül P açık aralığı. Biz zaten bulduğumuz N ve P değerlerini yerlerine yazacak olursam N değeri neydi? Eksi 3'tü. P değeri neydi arkadaşlar? 3'tü. Dolayısıyla cevabımız eksi 3, 3 açık aralığı olacaktır. Gelelim şimdi 3. sorumuza. Eşitsizliğinin çözüm kümesini bulmak için aşağıdaki tablo yaparak çözüm kümesi eksi sonsuz eksi 1 açık aralığı olarak bulunmuştur. Buna göre fx ve gx fonksiyonlarının grafikleri aşağıdakilerden hangisi olabilir diyor. Bakın bize verilenlerde fx artı 1 var. İstenen de fx var. Verilenlerde gx eksi 1 var. Burada gx var. Öncelikle buna dikkat etmek gerekiyor. Şimdi arkadaşlar bakın. Fx artı 1'in kökleri eksi 1, 2 ve 3'tür. Hatta 3 de çift katlı kök olmuş değil mi? Şimdi x yerine x artı 1 yazılmış. Doğru mudur? Evet. X yerine x artı 1 yazılması demek fonksiyonun bir birim sola ötelenmesi demek. Hocam ben bunu karıştırıyorum. Karıştırmaman için ne yapman gerektiğini geçen dersimizde söylemiştim ama bir daha hatırlatmakta fayda var diye düşünüyorum. Bakın arkadaşlar bu fx'i yani içerisini 0 yapan x değeri nedir? 0'dır. Değil mi? Şimdi burayı 0 yapan x artı 1'i 0 yapan x değeri nedir? Eksi 1. Başlangıçta 0'dı, eksi 1 oldu. Ne oldu? Negatif oldu. Eksi 1. Yani bir birim sola ötelemek. Şimdi f x artı 1'in kökleri eksi 1, 2 ve 3 ise demek ki bu sola ötelenmiş hali kökleri eksi 1, 2 ve 3 ya. Orijinal halinde ben ne yapacağım arkadaşlar? Sağa ötelemem gerekiyor. Yani sağa ötelediğim takdirde de bir birim. Bunları ne yapacağım? Birer artırmam lazım. Eksi 1 ise 0, 2 ise 3 yapacağım. 3 ise de 4 yapacağım. 4'ün de çift katlı kök olduğunu arkadaşlar unutmayacağız. Şimdi benzer şekilde bakın burayı 0 yapan x değeri 0. Bakın x eksi 1 0 yapan x değeri nedir? 1'dir. 0'dı 1 oldu. Ne oldu? Arkadaşlar artı 1 oldu. Yani bir birim sağa ötelenmiş. Bir birim sağa ötelenmiş halinde kökler eksi 1 ve eksi 1, 2 ve 3 ise eksi 1, 2 ve 3 ise arkadaşlar sola ötelediğimde de ne olacaktır? Eksi 2, 1 ve 2 olacaktır. Hatta eksi 2'nin de çift katlı kök olduğunu unutmamak lazım. Şimdi arkadaşlar sağdan itibaren bakın f fonksiyonu eksiyle başladığından dolayı kolları aşağıdan doğru x ekseninin altından doğru başlayacak. G fonksiyonu için konuşacak olursam arkadaşlar sağdan itibaren pozitifle başladığından dolayı g fonksiyonu da x ekseninin yukarısından başlaması gerekiyor. Tamam, bak buna şimdi bu kadar detaylı bilgiye belki gerek yok. Şıkları hemen buna göre eleyebiliriz. Bak burada şimdi fx fonksiyonunun sağ tarafına bakıyorum. X ekseninin yukarısından başlamış. Hayır, altından başlayacaktı. O yüzden A şıkkını eledik. B'ye bakıyorum. Tamam. B de burada alttan başlamış. Alttan başlamış. Bak burada yukarıdan başlamış, eledik. Yukarıdan başlamış, eledik arkadaşlar. E şıkkına bakıyorum. Tamam. Bak bu da olabilir. Bir bilgiyle daha belki ya B'yi ya E'yi eleriz. G fonksiyonunda arkadaşlar x ekseninin yukarısından başlaması gerekiyordu. Bak B'de başlamış. E'de de başlamış. Tamam. Şimdi köklere bakalım. Köklere bakalım şimdi. Kökler arkadaşlar fx fonksiyonu için 4, 3 ve 0 değil miydi? Evet. Hatta 4 çift katlı köktü. Şimdi B şıkkına bakıyorum. Hiç 4 kökü var mı? Hayır. Burada 2 çift katlı kök olarak alınmış. O yüzden B şıkkını da eledik. Hemen arkadaşlar ufak bir Ali Cengiz oyunuyla ne yaptık? Cevabın E olduğunu öğrendik. Ama şimdi grafik çizimleri bizim için çok önemli olduğu için arkadaşlar o yüzden ben bunları nasıl çiziliyor size açıkçası göstermek istiyorum. Şöyle bir eksen takımımızı çizelim. Dediğim gibi benim zaten burada size sadece soru çözmeyle ilgili bir problemim yok arkadaşlar. Yorum gücünüzü artırmaya çalışıyorum. Şimdi köklere bakalım. Fx'in köklerini yazalım hemen şuraya unutmadan. 0, 3 ve 4. F fonksiyonu 0, 3 ve 4. Çift katlı kök olduğundan bunu ayrı yazayım. G fonksiyonu için konuşalım. G fonksiyonunun kökleri de arkadaşlar G fonksiyonun eksi 2, 1 ve 2. Eksi 2 çift katlı kök. Eksi 2, 1 ve 2. Eksi 2 çift katlı kök. Tamam. Şimdi x ekseni f fonksiyonu için x ekseninin altından başlayacağımızı zaten söyledik arkadaşlar. Sağdan itibaren negatif olduğundan dolayı. 4 çift katlı kök olduğundan bak 0 burası, 3 şurası olsun, 4 de burası olsun. Tamam. Şimdi grafiğimizi çizmeye başlayalım. Aşağıdan itibaren geldim. 4 çift katlı kök olduğundan dolayı x eksenine teğet olacak. Tamam. 3 ve 0 tek katlı kök olduğundan dolayı x eksenini yarıp da geçecek. O yüzden şöyle yaptık. Böyle geçti, yardık. Orijinden de geçecek arkadaşlar. Tamam. Bu f fonksiyonu. Şimdi g fonksiyonuna bakalım. G fonksiyonunda rengi değiştirelim şöyle. Daha güzel olacak. Eksi 2, 1 ve 2'den geçecek. Eksi 2 nerede? Yaklaşık olarak şuralarda bir yerde olsun arkadaşlar. 1 ve 2. 1 şurası, 2 de bakın böyle olsun. Tamam. Şimdi kırmızıyla mı çizelim? Hadi kırmızıyla çizelim. G fonksiyonu da sağdan itibaren artıyla başlaması gerektiğini söyledik. Yani x ekseninin yukarısından başlayacağız. Öncelikle 2'den geçecek. Şöyle Şuradan başlayayım. Çok da önemli değil. Şöyle x eksenini yarıp da geçecek. 1'de de tek katlı kök olduğundan x eksenini yarıp da geçti. Ama eksi 2'de çift katlı kök olduğundan dolayı ne olacak arkadaşlar? Bakın bu şekilde gitmesi gerekiyor. Yani aslında baktığın zaman E şıkkı da bizim çizimimize tam uymuyor değil mi? Bak f fonksiyonu tamamen birebir uyuyor. Ama g fonksiyonuna baktığım zaman arkadaşlar 1'den geçmiş ama 2'den de normalde geçmesi lazım. Zaten hangisi olabilir dediği için en yakın bizim çizimimize o. Ama bizimki biraz daha nizami çizim gibi duruyor. Eğer bir hatam varsa da yorumlar kısmında belirtirseniz arkadaşlar daha güzel olur. Tamam. Yani şurası da böyle tam eksi 2 de teğet olacak. Yani, tamam mı? X eksenine buradaki hatayı da düzeltmiş olalım. Umarım anlatabilmişizdir. Gelelim 4'e. A, B ve C birer pozitif tam sayı olmak üzere bu bilgileri kullanacağız. İkinci dereceden denklemin diskriminantı, bunu zaten biliyoruz değil mi? Bilmeyeni dövüyorlar. Buna göre diyor bu eşitsizliğini sağlayan en büyük delta tam sayısı için B'nin en küçük değeri kaçtır? Arkadaşlar bakın çarpanlarına ayrılan bir ifade. Delta eksi 9 çarpı delta eksi 5 küçüktür 0. Köklerimiz burada 9 ve 5 olduğundan dolayı delta karenin katsayısı pozitif. Sembolümüz de küçük olduğundan dolayı buradaki köklerin arası olacak. Yani 5 ile 9'un arası. Bunu artık anlamışsındır diye umut ediyorum. Ben yine bakma hani tablodan da yapıyorum ama küçükten büyüğe doğru dizdim. Delta karenin katsayısı pozitif artı eksi artı sıfırdan küçük olan kısımlar 5 ile 9 açık aralığı. 5 ile 9 açık aralığı. Biz ne arıyorduk? En büyük delta tam sayısı için. Bu aralıktaki en büyük delta tam sayısı arkadaşlar nedir? 8'dir. O yüzden delta yerine ne yazmamız lazım? 8 yazmamız lazım. Biz ne arıyoruz? B'yi arıyoruz. B'ye bağlı ifade arkadaşlar burada. Delta yerine 8 yazdım. 8 eşittir B kare eksi 4AC. B kare buradan 8 artı 4AC olur. Şimdi B demek ki burada karesel sayı olması lazım. Arkadaşlar 8'den büyük karesel sayı nedir? En küçüğü 9'dur değil mi? Ama şimdi ben A ve C'nin pozitif sayı olduğunu bildiğim için A ve C'ye en küçük pozitif sayıları 1 bile versem ikisini arkadaşlar 8 artı 4'ten 12 olacak. B kare 12, B 2 kök 3 olacak. Ya da eksi 2 kök 3 olacak. Yani tam sayı olmuyor. 9 olmuyorsa o zaman 16 olacak değil mi? 16 yapabiliyor muyum ben bu ifadeyi? Mesela A'ya 1, C'ye 2 versem tam tersini de verebilirim. Sonuçta B kare dediğimiz 16 olabiliyor. B artı eksi 4 gelecek ama pozitif olması gerektiğini bildiğimizden dolayı B en küçük ne olacaktır arkadaşlar? Artı 4 olacaktır.
5'e bakıyoruz şimdi. A ve B birer gerçel sayı olmak üzere fx fonksiyonunun grafiği birim kareler ile oluşturulmuş koordinat düzleminde çizildikten sonra eksenler aşağıdaki gibi silinmiştir diyor. Eşitsizliğin çözüm kümesi eksi 1, 3 kapalı aralıdır. Buna göre A ve B noktalarından geçen gx doğrusal fonksiyonu için gx büyüktür 0 eşitsizliğinin çözüm kümesi aşağıdakilerden hangisidir? Öncelikle şu kısmı ne yapalım arkadaşlar? Yorumlamaya çalışalım. Fx'in ben ne olduğunu biliyorum. X kare artı ax artı b yazıyorum. X kare artı ax artı b küçük eşittir ne olacakmış? Eksi 4 olacakmış. Bakın bunu sol tarafa attığımda x kare artı ax artı b artı 4 küçük eşittir ne olacaktır? 0 olacaktır. Bu ifadenin çözüm kümesi neymiş? Eksi 1 ile 3 kapalı aralığıymış. Yani o zaman arkadaşlar kökler toplamından ve kökler çarpımından yola çıkabiliriz. Biz zaten buraya sınır değerleri arkadaşlar bulduğumuz x'leri yazmıyor muyuz? Evet. İki tane kök eksi 1 ve 3'müş. Elimizde de ikinci dereceden denklem olduğundan kökler toplamı ne olacak arkadaşlar? Buradan eksi a. Eksi 1 ile 3'ü toplarsam 2 gelecek. Yani a'nın eksi 2 olduğunu buradan ne yaptık? Rahat bir şekilde bulduk. Kökler çarpımı da b artı 4. Eksi 1 ile 3'ün çarpımından eksi 3 geldi. Yani b değerini eksi 7 olarak bulmuş olduk. Şimdi fx fonksiyonu o zaman arkadaşlar ortaya çıktı. Yani x kare, x kare artı ax artı b ya, bulduğum değerleri yerine yazıyorum. X kare eksi 2x eksi 7 ifadesi olmuş oldu arkadaşlar. Tamam. Fx fonksiyonunu ne yapmış olduk? Bulmuş olduk. Şimdi burada fx fonksiyonunu ben tepe noktasında çok rahat bir şekilde bulurum. Parabol olduğundan dolayı ikinci dereceden denklem. Hocam daha parabolleri tamam görmedik. Evet biliyorum ama çok ufak bir bilgiyle bence halledersin bunu. Tamam. Eksi b bölü 2a'ydı. Böyle düşün. İki tane kök düşün sen şimdi. 1 ve 3 kökleri olsun. Ben bunun tepe noktasını desem, yani orta noktası. Tepe noktasına göre simetrik oluyor ya arkadaşlar. 1 ile 3'ün orta noktası ne olacak? Değil mi? Evet. Peki ben bunu nasıl buluyorum? Köklerini topluyorum. Köklerini topladım 4. 2'ye bölüyorum. Burada da kökler toplamı 2 değil mi? Evet. 2'ye bölersem 1. Yani tepe noktasının apsisini buldum ben. Tepe noktasının apsisi 1'miş. Hocam ordinatını nasıl bulacağız? X gördüğün yere de 1 yazarsan f1 eşittir 1'in karesi eksi 2 çarpı 1 eksi 7'den de ne gelecektir? Eksi 8 gelecek. Hocam bunu başka yolu da var mı? Var. Bak böyle parabolde daha detaylı bir şekilde anlatacağız ama buradaki x kare eksi 2x neyin tam kare açılımından gelir? X eksi 1'in. X eksi 1'in tam kare açılımından gelir. Ben bunu açsam x kare eksi 2x artı 1 gelecek ya, ama ben artı 1 olmasını istemiyorum ki. Eksi 7 olmasını istiyorum. Dolayısıyla eksi 8'de ilave edersem eksi 7'ye ulaşırım. Bu ne demek arkadaşlar? Şuradaki içerisinde 0 yapan x değeri 1 tepe noktasının apsisini verir. Şuradaki eksi 8 de ordinatını verir. Bak böyle de bulabiliriz. Tamam. O zaman ben şimdi A ve B'yi çok rahat bir şekilde bulurum. Bak B arkadaşlar Apsis derken sağa sola oynama yapacağız. Ordinat derken yukarı aşağı oynama yapacağız. Tamam mı? Bak şimdi apsise göre 1. B noktasının apsisini bulacağım. Ne kadar sağda 1'in? 1, bak şurası 2, 3, 4, 5 ve 6. B noktasının apsisi 6'ymış. Ordinatına bakacağım. Ordinatı arkadaşlar y ekseni boyunca. Bak eksi 8'miş. Bir birim yukarı çıkmış değil mi? Sadece B noktası. Evet. O zaman eksi 8'i bir birim yukarı çıkartırsam ne olacaktır? Eksi 7 olacaktır. Tamam. Şimdi A noktası için konuşalım. A noktasının apsisi için konuşalım. Önce sağa sola bak birden sonra ne kadar gideceğim? 0, eksi 1, eksi 2, eksi 3, eksi 4. Bak tam şurası eksi 4. Apsisi eksi 4'müş. Ordinatına bakacağım. Yukarı hareket ettireceğim. Eksi 8 şurası. Eksi 7, eksi 6, eksi 5, eksi 4, eksi 3, eksi 2, eksi 1, 0, 1, 2, 3. Tamam. Bizim elimizde iki tane nokta var. A ve B noktaları. O zaman arkadaşlar ben bunun eğimini de bulurum. Doğru denklemini de bulurum. Değil mi? Her şeyini bulurum artık. Hocam nasıl bulacağız? Bak eğimini hatırlatacak olursam eğim y2 eksi y1 x2 eksi x1'den bulunur. Şimdi ben şuna x1, y1, x2, y2 diyecek olursam y2 eksi y1 ne olur? Eksi 7 eksi 3, x2 eksi x1 de 6 eksi eksi 4 olur. Yani eksi 10 bölü 10'dan eğim eksi 1 geldi. Tamam. Eğimin eksi 1 olması demek ne demek? Bak şimdi gx fonksiyonu doğrusal fonksiyon değil mi arkadaşlar? Tamam. O zaman gx fonksiyonu eğimin eksi 1 demesi x'in katsayısıydı daha doğrusu. O zaman x'in katsayısının eksi 1 olması lazım. Eksi x de başlaması gerekiyor. İster şimdi A noktasını al, ister B noktasını al. Hiç fark etmeyecek. Şöyle de düşünebilirsin. Ben şimdi x'e eksi 4 verince artı 3 gelmesi lazım. Ben şimdi x'e eksi 4 versem burası artı 4 olur mu? Artı 3 gelebilmesi için 1 çıkarmam lazım. Değil mi? Gerçekten şimdi x'e eksi 4 verince eksi eksi 4'ten artı 4 oldu. 1 çıkardığımda da 3 geldi. Gx fonksiyonu da ben şu anda ne yaptım? Buldum. Gx fonksiyonunu yazıyorum şöyle. Eksi x eksi 1 büyüktür 0 olacak. X'in katsayısını pozitif yapmak adına eşitsizliği eksiyle çarpıyorum ve eşitsizliği yön değiştireceğiz. X artı 1 küçüktür 0 oldu. Eksi 1 artı 1 de sağ tarafa atarsam x küçüktür eksi 1. Yani x değerimiz eksi 1'den küçük. Ne kadar küçük? Sonsuza kadar gidecek arkadaşlar. Dolayısıyla doğru cevabımız D şıkkı olacaktır. Bak bence bu güzeldi. Bir sürü kazanım var ya. Tamam. Gelelim kaçıncı sorumuza? 6. sorumuza. Px ve Qx polinomları veriliyor. Buna göre eşitliğini sağlayan kaç farklı x tam sayı değeri vardır? Şimdi hemen çarpanlarına ayrılan ifadeleri ayıralım. X burada var. Tamam. Şimdi X kare artı x eksi 6 ifadesini çarpanlarına ayırıyorum. X artı 3 çarpı x eksi 2. Tabi bunların da kafalarında 2 olduğu için arkadaşlar 2'leri yazıyorum. Tamam. Px polinomumuz ortaya çıktı. Bakın x kare artı 3x. Öncelikle x ortak parantezine aldığım x çarpı x artı 3 geldi. Bunun da üzerinde 3 olduğundan dolayı bu 3'ü her ikisine de dağıtıyorum. Şimdi ben ne yapacağım? Px ile Qx'in ekokunu alacağım. Ekokunu alırken ne yapıyordum arkadaşlar? Ortak olanlarda üssün en büyük olanı alıyorum. Bakın x'ler ve x artı 3'ler ortak. Bunların da en büyük derecesi hangisi arkadaşlar? 3. Demek ki ben bu ifadenin ekokunu alırken x küpü alacağım. X artı 3'ün küpünü alacağım. Hocam x eksi 2 aşağısında yok. Ekok olduğundan dolayı ne yapacağım arkadaşlar? X eksi 3 karesinde ekleyeceğim. EBOB'unu sormuş olsam o zaman üssü küçük olanlarını alacaktım. X eksi 2'yi de hiç almayacaktım. Niye? Çünkü EBOB dediğimiz zaman en büyük ortak bölen değil mi? Evet. Q'da yok ki arkadaşlar x eksi 2 çarpanı. O yüzden ikisini de bölmez. O yüzden x eksi 2'nin eksi 2 çarpanını hiç almaz. Tamam. Bu şekilde bir hatırlatmada da bulunmuş olalım. Küçük eşittir 0. Tamam, şimdi eşitsizlik tablosu yapacağız. Köklerimizi yapalım. 0, eksi 3 ve 3. Ama 3 burada dikkat ederseniz çift kat. Tabloda yerine yazarken çift katlı kökleri yazmıyordum. Hangisini yazacağım? Eksi 3 ve 0'ı. Küçükten büyüğe doğru yazdım. Sağdan itibaren bakın x'lerin katsayıları hepsinde artı. O yüzden sağdan itibaren artıyla başlayacağım. Artı, eksi ve artı diyeceğim. Tamam. Dolayısıyla arkadaşlar sıfırdan küçük olan kısımlar lazım. Yani eksi 3 ile 0 kapalı aralığı diyeceğim. Bak niye dahillik söz konusu olduğundan dolayı. Ama şunu da unutmayacağız. Çift katlı kökü ben de şimdi devre dışı bıraktım ama şöyle. Ben x yerine 3 yazdığım zaman burası sol taraf tamamen 0 olur muydu? Olurdu. 0 küçük eşittir 0 sağlar mıydı? Sağlardı. O yüzden benim çözüm kümemde kesinlikle ama kesinlikle 3'ün de olması gerekiyor. Peki bakıyorum burada 3 var mı? 3 var mı? Yok. O zaman ne yapacağım arkadaşlar? 3'ü ben buraya ekleyeceğim. Kaç farklı x tam sayı değeri vardır? Bakalım. Eksi 3, eksi 2, eksi 1, 0. Bir de 3'ü ekledik. 4, 5 tane. Değil mi? Dolayısıyla doğru cevabımız C şıkkı. Geldik şimdi son iki soruya. Olmak üzere diyor eşitsizliğin çözüm kümesi aşağıdakilerden hangisidir? Öncelikle köklerimizi yazıyoruz. Yukarısını 0 yapan x değeri nedir? Eksi d bölü c. Bakın aşağısını 0 yapan x değeri de b bölü a'dır. Hemen tablomuzda yerine yazıyoruz. İki tane kökümüz var. Tek katlı kökümüz var. Küçükten büyüğe doğru da sıralayacağım. Şimdi arkadaşlar harfli ifade olduğu için hangisi büyük hangisi küçük? Onu da bakın bize verilen şu eşitsizlikten yola çıkarak ne yapacağız? Anlamaya çalışacağız. D şimdi negatif. D negatif. C pozitif. Eksinin eksiye bölümü şimdi artı. Ama burada da bir eksi var. O yüzden eksi. Tamam. Yukarısı ne oldu arkadaşlar? Şimdi tamam. Eksi oldu. B bölü A'ya bakacağım şimdi değil mi? B bölü A'ya bakacağım. B pozitif.
A negatif. Dolayısıyla artının eksiye bölümünden de bakın buradan da negatif geldi. Peki şimdi hangisi büyük? O zaman hangisi küçük arkadaşlar? Ona bakalım, onu kontrol edelim. Gerçi şurada bir işlem hatası yapmışız sanki ya. C pozitif ya. Eksinin artıya bölümü eksi. Önde de bir eksi olduğundan dolayı artı. Ha, tamam şimdi işimiz daha kolaylaştı. B bölü A demek ki küçükmüş. D bölü C daha büyükmüş arkadaşlar. Şimdi sağdan itibaren artıyla mı başlayacağım, eksiyle mi başlayacağım? Bakın C pozitif. X'in katsayısı. A negatif. Artının eksiye bölümü eksi olduğundan dolayı sağdan itibaren eksiyle başlayacağım. Eksi, artı, eksi. Bize sıfırdan büyük olan kısım lazım. Sıfırdan büyük olan kısım şu değil mi? Yani B bölü A bir de arkadaşlar eksi D bölü C. Eksi D bölü C. Şimdi açacağız mı, kapatacağız mı? B bölü A değeri paydayı sıfır yaptığından dolayı burada açık aralık olacak. Burada ne kadar bize eşitlikte demiş olsa da. Eksi D bölü C arkadaşlar paydada değil pay kısmında olduğundan dolayı bunu dahil edeceğiz. Nerede var? B bölü A eksi D bölü C. Sanki D şıkkında var. Tamam. Mantığını anlatabilmişimdir diye umuyorum. Gelelim şimdi 8. ve son sorumuza. Aşağıdaki dik koordinat düzleminde fx, gx ve hx fonksiyonlarının grafikleri verilmiştir. Yorgunluktan konuşamıyorum artık. Buna göre diyor eşitsizliğinin çözüm kümesi aşağıdakilerden hangisidir diye soruyor. Şimdi arkadaşlar biz çözüm kümesini bulurken ne yapıyoruz? Önce kökleri yapıyoruz. Köklere bakalım şimdi. Gx ve hx'e bakıyorum. G hangisi? Yeşil olan, H hangisi? Mavi olan. İkisinin de kesiştikleri yer arkadaşlar, ortak olan yerler bizim ne olacak? Kökümüz olacak. Niye? Yukarısını arkadaşlar sıfır yapan x değeri bak şimdi. Gx eksi hx'in sıfır olduğu yer arkadaşlar. Şimdi ben hx'i sağ tarafa atarsam gx eşittir hx olmuyor mu? Yani ikisinin kesiştikleri yerleri buluyorum. İkisinin kesiştiği yerde bakın ne? C. Demek ki buranın kökü C'ymiş. Tamam. Aşağıda da benzer mantığı uygulayalım. İkisinin f ile g'nin kesiştiği yerleri bulacağım. Tamam mı? Yani fx eksi gx eşittir 0 ise fx eşittir gx'tir. F fonksiyonuyla yani kırmızı ile yeşilin kesiştiği yerler. Nerede kesişiyor? Bakın bir D'de kesişiyor, bir de A'da kesişiyor. Buranın kökleri de A ve D'ymiş. Tamam. Bunlar tek katlı kökler, değil mi? Evet. Şimdi buna göre arkadaşlar kökleri küçükten büyüğe doğru ne yapacağız? Sıralayacağız. Hangisi küçük? A en solda olduğundan dolayı A, C ortada. Bakın D de en sağda olduğundan dolayı bu şekilde yaptık. Şimdi sağdan itibaren artıyla mı başlayacağız, eksiyle mi başlayacağız? Buna karar verelim. Arkadaşlar pay kısmına bakıyorum. Gx eksi hx. Bak gx ile hx'e bakıyorum. G ile H. D'nin sağ tarafında. D nerede? Şurada. G ile H'a bakıyorum. G ile H. Bak H fonksiyonu şöyle gidiyor mu? Evet. Bakın D noktasına geldim. Tam şöyle. Arkadaşlar şimdi H fonksiyonu yukarıda, G fonksiyonu aşağıda. Sağ tarafından. O zaman şimdi H fonksiyonu daha büyük olmuyor mu? O zaman g fonksiyonu daha küçük. Küçükten büyük çıkarsa sonuç negatif olmaz mı? Evet. Yukarısı eksiyle başladı. Aşağısına bakıyorum. Aşağısına bakıyorum. A ve D. D'nin sağ tarafına bakıyorum arkadaşlar. F fonksiyonuna baktım. F fonksiyonu tam şurada. G fonksiyonu nerede? G fonksiyonu da tam burada. İkisinin kesiştiği yer. Bak şimdi D'nin biraz sağına geçsem F yukarıda, G aşağıda. G fonksiyonu şöyle gidiyor ya. Şöyle. Herhangi bir değer de alırız. Yani D'nin sağında hangisini alırsam F burada, G aşağıda. F burada, G aşağıda. Yani her halükarda F yukarıda olduğundan dolayı büyükten de küçük çıkarsa ne olacaktı? Her zaman pozitif gelecek. Eksinin artıya bölümünden de sağdan itibaren demek ki eksiyle başlar. Eksi, artı, eksi, artı. Biz sıfırdan küçük olan kısımları arıyoruz arkadaşlar. Bunları da yazacak olursak A ile C açık aralığı, dahillik yok arkadaşlar. Birleşim D sonsuz açık aralığı diyeceğiz. Bu da nerede var? A ile C, D ile sonsuz. Sanki D şıkkında var. Değil mi? Evet, bugünkü dersimiz bu kadar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. En güzel üniversiteler sizlerin olsun.